Merhaba sevgili arkadaşlar. Ben Fen Bilimleri Öğretmeni Kamil Doğanay. Bugün sizlerle Kastamonu İl Milli Eğitim Müdürlüğü Ölçme Değerlendirme Merkezi tarafından düzenlenen birinci Kazanım Değerlendirme Uygulaması altıncı sınıf sorularıyla karşınızdayız. İlk sorumuzda sevgili arkadaşlar iki numaralı soruyla beraberiz. dört öğrenci gezegenlerin genel özellikleri hakkında konuşuyorlar. Yukarıdaki öğrencilerin hangisi hatalı bir bilgi vermiştir? Sorumuz bu. Pınar, gezegenler kendi ekseni etrafında dönerler. Evet, gezegenler kendi ekseni etrafında dönerler. Bu doğru bir bilgidir. Isı ve ışık kaynağıdırlar. Gezegenler ısı ve ışık kaynağı değildir. Yıldızlar ısı ve ışık kaynağıdır. O yüzden Ferdi'nin cevabı hatalı. Kerem, iç ve dış gezegenler olmak üzere çeşitleri vardır. Evet sevgili arkadaşlar, e, gezegenler iç ve dış olarak ikiye gruba ayrılır. İç gezegenler Merkür, Venüs, Dünya, Mars iken karasal gezegenlerdir. Ayrıca gazsal gezegenler yani dış gezegenler ise arkadaşlar Jüpiter, Satürn, Uranüs ve Neptün'dür. O yüzden bu da doğrudur. Bir yıldız etrafında elips şeklinde yörüngelerde dolanırlar. Bir yıldız etrafında yörünge, belli bir yörüngesi olması ve o yörünge etrafında dolanma hareketi yapmasıdır arkadaşlar. O yüzden bu da doğrudur. Cevabımız iki numaralı sorunun cevabı B şıkkı olacak arkadaşlar. Evet sevgili arkadaşlar, üç numaralı soruyla karşınızdayız. Üçüncü sorumuz şöyle. Yukarıdaki dört bölüme ayrılmış kabın içerisinde bazı besin içerikleri bulunmaktadır. Bu besin içeriklerinin üzerine sindirim sisteminde yer alan sıvılar damlatılmış ve kimyasal sindirimin gerçekleşip gerçekleşmediği gözlenmiştir. Sonuca ilişkin veriler tabloda verilmiştir değerli arkadaşlar. Buna göre kaplardaki besin içerikleri aşağıdaki hangisi olabilir? Öncelikle şunu bilmemiz gerekiyor arkadaşlar. Kimyasal sindirim besinlerin yapı taşlarına ayrılmasıdır. Kimyasal sindirimin gerçekleşebilmesi için enzimler sayesinde besinler parçalanması gerekiyor. Bu enzimler tükürük sıvısı, mide suyu, pankreas suyudur. Tükürük sıvısında yani ağızda sindirimi gerçekleşen madde karbonhidratlardır. Karbonhidratların sindirimi tükürük sıvısı ve pankreas öz suyuyla gerçekleşir. Midede ise arkadaşlar proteinlerin sindirimi başlar ve nerede biter? İnce bağırsakta biter. Yağların sindirimi ise ince bağırsakta başlayıp ince bağırsakta biter. Değerli arkadaşlar, buna göre baktığımız zaman bir numaralı besinimiz ne olacak? Karbonhidrat olacak. iki numaralı besinimiz ne olacak? Yağ olacak. üç numaralı besinimiz ne olacak? Karbonhidrat olacak. dört numaralı besinimiz mide öz suyu tarafından parçalanmış, yani protein olacak. Şöyle bakarsak arkadaşlar bir numara karbonhidrat, iki numara yağ, üç numara karbonhidrat, dört numara protein. Cevaplara baktığımız zaman bir numara karbonhidrat, iki numara yağ olan şıkkımız, üç numara karbonhidrat, dört numara protein olacak demiştik. Cevabımız B şıkkıdır değerli arkadaşlar. Yani Üçüncü sorunun cevabı D şıkkıdır. Değerli arkadaşlar, dört numaralı soruyla devam ediyoruz. Kaslar özelliklerine göre ve vücuttaki bulundukları yerlere göre çizgili kas, düz kas ve kalp kası olmak üzere üç çeşittir. Numaralanmış kaslarla ilgili aşağıdaki ifade hangisi yanlıştır demiş. Bir numara kalp kası, iki numara çizgili kas, üç numara da düz kas olacak arkadaşlar. Midemizde bulunan kas düz kas. Değerli arkadaşlar hemen okuyalım. A şıkkı bir numaralı kas yavaş kasılır. Değerli arkadaşlar bir numara kalp kasıdır. Kalp kasları yavaş değil, hızlı ve ritmik olarak kasılır. Dolayısıyla A şıkkı yanlıştır. üç numaralı kas istemsiz olarak çalışır. Evet, düz kaslar istemsiz olarak çalışır. iki numaralı kas, çizgili kas hızlı kasılır, çabuk yorulur. Evet, çizgili kaslarımız hızlı kasılır ve çabuk yorulur. Bu da doğrudur. D şıkkı iki numaralı kas iskeletin hareketini sağlar. Evet, çizgili kasın diğer adı hatta iskelet kasıdır arkadaşlar. O yüzden bu da doğrudur. Cevabımız A şıkkı olacak. Yani dördüncü sorumuzun cevabı A'dır. Evet sevgili arkadaşlar, beşinci soruyla karşınızdayız. Eda eşit kütlede ve farklı şekillerdeki et parçalarını özdeş mide sıvıları bulunan kaplardaki şekildeki bırakıyor. Eda yaptığı bu deneyle ilgili sonuçlardan hangilerini gözlemleyemez? Birincisine bakalım arkadaşlar. İki tane kabımız var. Bir et parçası, e, ikincisinde et parçası var. İkisinde eşitlikleri var ama ikisinde de mide sıvısı var. E, değerli arkadaşlar sadece ikinci kaptaki et parçaları daha çok küçük parçalara ayrılmış diyoruz. Buna göre aşağıdaki hangisini gözlemleyemez demiş. Mide sıvıları kaplardaki etleri parçalar. Evet sevgili arkadaşlar, mide sıvısı, mide öz suyu proteinlerin sindirimini başlatıyordu. Ette bir protein olduğundan dolayı mide sıvısı kablardaki etleri parçalar, bu doğrudur. Bunu gözlemleyebilir. O yüzden şıklardan bir numarayı ne yapıyoruz? Siliyoruz. İkinci kaptaki et daha kısa sürede parçalanır. Değerli arkadaşlar, ikinci kaptaki et daha küçük parçalara ayrılmıştır. Fiziksel sindirim kimyasal sindirimi hızlandırır. Dolayısıyla bunu da ne yapabilir? Gözlemleyebilir arkadaşlar. Bunu da gözlemleyebilir. O yüzden iki numara olan şıkkı da ne yapıyoruz? Şıklardan siliyoruz. Kütleleri eşit olduğundan her iki kaptaki et aynı sürede parçalanır. Değerli arkadaşlar, birinci kaptaki et bütün haldedir. İkinci kaptaki et parçalanmıştır. Dolayısıyla ikinci kaptaki et daha kısa sürede parçalanır demiştik. Dolayısıyla ikisinin aynı sürede parçalanması imkansızdır. Cevabımız ne olacak? Beş şıkkı olacak. Çiğnemek sindirimi hızlandırır. Evet arkadaşlar, altıncı soruyla karşınızdayız. Aşağıda hangisi destek ve hareket sisteminin görevlerinden değildir? A şıkkı destek ve hareket sistemi kemik, eklem ve kaslardan oluşuyordu. Vücudu fiziksel olarak korur. Doğru. Kan hücrelerinin üretimini sağlar. Evet. Uzun kemiklerin yapısında kırmızı kemik iliği vardır. Kırmızı kemik iliği de ne yapıyor arkadaşlar? Kan üretimini sağlıyor. O yüzden kan hücrelerinin üretimini sağlıyor. O yüzden bu doğrudur. Çeşitli mineralleri depolar. Evet, kemiklerin yapısında kalsiyum, magnezyum ve fosfat gibi mineraller depolanır değerli arkadaşlar. Bu da doğrudur. D şıkkı sindirim enzimleri salgılar. Sindirim enzimlerini sindirim organları salgılar. O yüzden bu e, yanlıştır arkadaşlar. Altıncı sorumuzun cevabı D şıkkıdır.
Evet sevgili arkadaşlar, yirmi soruyla karşınızdayız. Kan bağışıyla ilgili sunum yapmak isteyen bir öğrenci aşağıdakilerden hangisi kullanamaz? Kan bağışı kişileri daha sağlıklı yapar. Evet sevgili arkadaşlar, bu doğrudur. Kan bağışı toplumsal dayanışmayı artar. Evet, ihtiyacı olan kişilere kan bağışı yapmak onların hayatının kurtulmasına vesile olur. Bu da toplumsal dayanışmayı artırır. Bu da doğrudur. Bireyler hiçbir şart aranmaksızın kan bağışı yapabilir. Değerli arkadaşlar, kan bağışı yapabilmek için on sekiz ile altmış beş yaş arasında olmak, elli kilogramdan üstü olmak ve sağlıklı bir birey olmak şartı vardır. O yüzden bu yanlıştır. Kişiler kan bağışıyla ilgili bilinçlendirmelidir. Evet, kan bağışıyla ilgili bilinçlenmemiz ve düzenli olarak kan bağışı yapmamız, ihtiyacı olan kişilere yardım etmemiz ve hayat, onların hayatını kurtarmamıza sebep olur. O yüzden bu da bizim için doğrudur. Cevabımız C şıkkı olacak arkadaşlar. Yedinci sorunun cevabı C şıkkıdır. Evet sevgili arkadaşlar, sekiz numara soruyla karşınızdayız. İskeletimizde bulunan bazı eklemler aşağıda verilmiştir. Bu eklemlerin hareket yeteneklerinin çoktan aza sıralanması aşağıdakilerin hangisinde doğru verilmiştir? Eklemler, oynar eklemler, yarı oynar eklemler ve oynamaz eklemler olmak üzere üçe ayrılıyordu. Hangisi oynar eklem? Kol eklemidir. Oynar eklemdir değerli arkadaşlar. O yüzden buna oynar eklem yazıyorum. Kafatası eklemleri değerli arkadaşlar. Kafatası eklemleri neydi? Oynamaz eklemlerdi arkadaşlar. Buna da oynamaz eklem yazıyorum. Bel omurları arasındaki eklemler arkadaşlar neydi? Yarı oynar eklemdi arkadaşlar. Buna da yarı oynar eklem yazdım. Değerli arkadaşlar, çoktan aza sıralanması dediği için e, eklemin hareket yeteneği fazla olan oynar eklemdir. O yüzden bir numara öndedir. Sonra üç numara, sonra da iki numara olacak. Yani cevabımız B şıkkı olacak arkadaşlar. sekizinci sorunun cevabı B şıkkıdır. dokuzuncu sorudayız. Güneş, Dünya ve Ay'a ait çizilecek bir şema üzerinde gösterilmesi istenilen şunlardır. Ayın dünya etrafındaki dolanma yönü, güneş ve ay tutulmanın ayın hangi evrede gözlem ihtimalinin olduğu. Yukarıdaki maddeler dikkate alındığında verilen şemanın hangisinin doğru çizildiği söylenebilir demiş. Değerli arkadaşlar, bir kere öncelikle ayın dünya etrafındaki dolanma yönü saat yönünün tersi yöndedir. Yani şu şekilde olması gerekiyor. Buna uygun olmayanlar B şıkkını ne yapıyoruz? Şıklardan eliyorum ve C şıkkını şıklardan eliyorum. Bunlar yanlış göstermiş. Saat yönü tersi değil, saat yönünde göstermiş. O yüzden bu yanlıştır. Değerli arkadaşlar, yıldıza baktığım zaman ay tutulmasını gözleme ihtimalinin bulunduğu evre diyor. Güneşin tutulmasının gözleme olduğu evrede iki yıldıza gösterilmiş. Arkadaşlar, güneş tutulması Günaydın yani yeni ay evresinde gözlemlenir. O yüzden burası güneş tutulmasıdır. Ay tutulması da değerli arkadaşlar dolunay evresinde gözlemlenir. Burası da ay tutulmasıdır. O yüzden D şıkkı da yanlıştır. Cevabımız A şıkkı olacak arkadaşlar. Dokuzuncu sorumuzun cevabı A şıkkı. Evet sevgili arkadaşlar, hemen okuyalım. Bazı gezegenler ve bu gezegenlerle ilgili bilgiler aşağıda verilmiştir. Buna göre gezegen özellik eşleştirmesi hangi seçenekte doğru olarak verilmiştir? Bir numaralı eşleştirmemizden başlıyoruz. Güneş çevresindeki yörüngesinde tıpkı yuvarlanan bir varil gibi yan yatmış olarak dönen gezegendir demiş. Değerli arkadaşlar, yan yatmış gezegen kimdi? Uranüs'tü arkadaşlar. Bir şıkkı B olacaktı. Cevabımız B şıkkı, zaten otomatikman çıktı. Güneş sistemindeki en sıcak gezegen kimdir? Değerli arkadaşlar, Venüs gezegenidir. Venüs gezegeni yapısındaki karbondioksit gazları yani sera gazları sebebiyle e, Güneş sisteminde ikinci gezegen olmasına rağmen daha sıcak bir gezegendir. En büyük ikinci gezegen, en büyük gezegen Jüpiter'di. En büyük ikinci gezegen kimdir arkadaşlar? Satürn'dür. O yüzden üçüncü sorumuzun cevabı bu eşleştirmemiz A olacak. Kızıl gezegenimiz kimdi? Mars'tı arkadaşlar. Cevabımız da onuncu sorunun cevabı da ne olacak? B şıkkı olacak arkadaşlar. Evet sevgili arkadaşlar, on bir numaralı sorumuzda karşınızdayız. Ahmet ve Nil sindirim sistemi organlarının özellik ve görevlerinin yazılı olduğu farklı renkteki aşağıdaki kartları hazırlamışlardır. Sindirim sistemi organlarının sırası dikkate alınarak kartlar sıralanmak isteniyor. Buna göre kartların doğru sıralaması aşağıdaki hangisi gibi olur? Öncelikle ne yapacağız? Kartlarımızın kim olduğunu, hangi organ olduğunu bulmamız gerekiyor arkadaşlar. Önce onların bir isimlerini yazalım. Sindirim sistemi organları neydi arkadaşlar? Ay, mika. Yani ağız, yutak, yemek borusu, mide, ince bağırsak, kalın bağırmasak, anüs. Hemen bakalım arkadaşlar sarı kartımıza. Ürettiği salçadaki enzimler sayesinde protein kimyasal sindirimi başlatır. Kimya, proteinleri kimyasal sindirimi başlatan organımız mide olacak arkadaşlar. Besin atıklarının posanın dışarıya atıldığı kısımdır. Burası anüs olacak. Yaklaşık yirmi beş santimetre uzunluğunda olup sindirimin gerçekleşmediği organlardan biridir demiş. Değerli arkadaşlar, bu organımız yemek borusudur. yirmi beş santimdir. Halkalı bir yapısı vardır. Düz kaslardan oluşmuştur ve sindirim gerçekleşmez. Uzunluğu yaklaşık bir buçuk metre olup son kısmı anüstür. Değerli arkadaşlar, burası nedir? Kalın bağırsaktır arkadaşlar. Mavi karta geliyorum. Besinleri ağızdan yemek borusuna iletmesi sağlayan kısımdır. Burada yutaktır değerli arkadaşlar. Tükürük salgısının üretildiği organ, tükürük nerede bulunur? Ağzımızda bulunur. Burası ağızdır. Sindirilmiş besinlerin kana geçtiği organdır. Evet, E, sindirim sisteminin e, tamamlandığı, sindirimin tamamlandığı, beslerin kana geçtiği, villuslar tarafından emildiği, e, proteinlerin, karbonhidratların ve yağların kimyasal sindiriminin tamamlandığı organımız ince bağırsaktır arkadaşlar. Bunu da bu şekilde yazıyoruz. Sıralamamız ne olacaktı? Ağız olacaktı. İlk başta beyaz kart var. İkincisi yutak olacak. Mavi kart var. Ve üçüncüsü de ne olacak arkadaşlar? Yeşil kart olacak. Cevabımız A şıkkı oluyor. Evet sevgili arkadaşlar, on bir numaralı sorunun cevabı A şıkkıdır. Evet sevgili arkadaşlar, on ikinci soruyla karşınızdayız. Yukarıdaki şemada numaralanarak verilen damar çeşitleriyle ile damarlara ait özelliklerin eşleştirilmesi hangisinin doğru olarak verilmiştir? Kanı kalpten götüren damarlar demiş üç numarada. Bu atar damar olacak arkadaşlar. iki numaralı damar madde alışverişini sağlayan kılcal damar olacak. bir numaralı damar kanı kalbe getiren damar diyor arkadaşlar. Bu da toplar damar olacak. A. Kan akışının en fazla olduğu damardır. Bu atar damar olacak. üç numara olacak. B. Kan akışı hızı kılcal damarlardan daha düşüktür. Böyle bir damar yok arkadaşlar. Bu bilgi yanlıştır. B şıkkının olduğu bütün cevapları silebilirsiniz. Hiç sıkıntı yok çünkü B şıkkı yanlıştır. Cevabımız çıktı zaten. Atar damarlarda daha geniştir. Değerli arkadaşlar, bu toplar damarlardır. Bir numara. Hücredeki karbondioksit ve zararlı madde toplar damarlara iletir. Bu da kılcal damardır arkadaşlar. iki numara. Yani bir numara C, bir C, iki D, üç D A olacak. Cevabımız C şıkkı olacak arkadaşlar. on iki numara sorunun cevabı C'dir. Evet sevgili arkadaşlar, on üç numara soruyla karşınızdayız. Ay tutulması ile ilgili yargılardan hangileri doğrudur? bir. Ayın dolunay evresinde meydana gelir. Evet, doğru. iki. Ay tutulması her ay gerçekleşir. Hayır arkadaşlar, ayın yörüngesiyle dünyanın yörüngesi arasında yüzde beşlik bir fark vardır. Bundan dolayı her ay ay tutulması meydana gelmez. Ay tutulmasında ay dünya ile güneşin arasında yer alır. Dünya ile güneşin arasında yer aldığı zaman güneş tutulması oluyor arkadaşlar. Ayın gölgesi dünyanın üzerine düşüyor. O yüzden bu yanlıştır. Cevabımız yalnız bir A şıkkı olacaktır arkadaşlar. on üç numara sorunun cevabı A'dır. Evet sevgili arkadaşlar, on dört numara soruyla karşınızdayız. Şekilde insan vücudunda gerçekleşen kan dolaşımları bir ve iki numarayla gösterilmiştir. Buna göre bir ve iki numaralı dolaşımlar ile ilgili aşağıdakilerden hangisi doğrudur? bir numaralı dolaşım küçük kan dolaşımıdır. iki numaralı dolaşım büyük kan dolaşımıdır arkadaşlar. Küçük kan dolaşımında, yani bir numaralı dolaşımda kalpten çıkan kan temizlenmek için akciğere gider ve burada oksijence zenginleştirilerek tekrar kalbe gelir. Tekrar kalbe oksijence zengin olan kalp, e, kan kalpten çıkar ve vücuda dağıtılır. A şıkkından başlıyoruz. Bir numara dolaşım, yani küçük dolaşım, oksijence fakir olan kanın kalbe dönmesi sağlar. Bu yanlıştır arkadaşlar.
İki numaralı dolaşım kalp ve akciğer arasında gerçekleşir. Hayır, kalp ile vücut arasında gerçekleşir. İki numaralı dolaşım, yani büyük dolaşım, oksijence fakir olan kanın akciğerlere dönmesi, kanın akciğerlere gitmesi sağlar. Hayır, o bir numaralı dolaşımdır. Bu da yanlıştır. D şıkkına geldiğimiz zaman bir numaralı dolaşım kanın oksijence zenginleşmesi sağlar. Evet, küçük dolaşımın görevi kanın oksijence zenginleşmesini sağlamaktır değerli arkadaşlar. Cevabımız D şıkkı. on beş numaralı soruyla karşınızdayız. Boşaltım sistemini oluşturan yapı ve organlar şekildeki numaralanmış olarak gösterilmiştir. Buna göre numaralanmış yapı ve organlarla ilgili aşağıdaki hangisi yanlıştır diyoruz. Hemen bakalım arkadaşlar. Bir numaralı organımız böbrek. İki numaralı organımız üreter, idrar borusu. Üç numara mesane ya da idrar kesesi yazalım arkadaşlar. Dört numara üretra, da bunu üretra hatla diyorum ben. Daha ezberlemesi kolay olur. Bir, kanın süzüldüğü organdır. Evet, böbrekler kanın süzüldüğü organdır arkadaşlar. Bu doğrudur. Ki sindirim atıklarının dışa atılması sağlayan yapıdır. Arkadaşlar e, idrar kanalı veya üreter boşaltım atıklarının mesaneye veya idrar kesesine iletilmesi sağlar. O yüzden bu yanlıştır arkadaşlar. Cevabımız B şıkkıdır. üç numara idrarın dışarı atılıncaya kadar depolandığı kesidir. Evet, idrar kesesi mesane e, hücredeki e, oluşan atıkların, boşaltım atıklarının belli bir sürede idrarın depolandığı kısımdır. O yüzden bu doğrudur. dört numara idrarın dışarı atıldığı kanaldır. Üretra dışarı ne yapar? İdrarı atar. O yüzden cevabımız on beşinci sorunun cevabı B şıkkıdır arkadaşlar. Bir öğrenci soluk alıp verme olaylarıyla ilgili sınıfta yapacağı sunum aşağıdaki düzeneği hazırlamıştır. Birinci uygulama, ikinci uygulama. Bu düzenekte bir ve ikinci uygulamanı arkadaşlar sunarken de şu ifadeleri kullanmıştır. Bu öğrencinin kurduğu düzenek ve çalışmasıyla ilgili yaptığı açıklamanın hangileri doğrudur? Evet arkadaşlar bakalım. Kırmızı renkli kalın balon ile diyafram kasımızı yeşil balonlarla ile akciğerimizi modelledim. Evet arkadaşlar burada bir akciğer modeli görüyoruz. Yeşil balonlar akciğeri, alt tarafta çektiği ve kubbeleştirdiği kısımsa diyafram kasını belirtiyor. O yüzden bu doğrudur. Birinci uygulamada, değerli arkadaşlar birinci uygulamada baktığımız zaman balonlar şişmiş. Göğüs boşluğumuz yerine kullandığım cam fanus içindeki yeşil balonların tıpkı akciğerlerimizdeki gibi içlerini hava dolarak şiştiğini gözlemledim. Evet, doğru mu arkadaşlar? Doğrudur. İkinci uygulamada yeşil balonların küçülmesini diyafram kasımızın kubbeleşmesiyle akciğerimizin içindeki havanın dışarı atılmasına benzettim demiş. O yüzden bu da doğrudur arkadaşlar. Cevabımız D şıkkıdır arkadaşlar diyoruz. on yedinci sorumuzdayız. Bir öğrencinin yaptığı etkinlikle ilgili olarak gözlemleri Yatay zemindeki kutuya doğu batı doğrultusunda zıt yönlü iki kuvvet uygulanmaktadır. Bileşke kuvvet beş Newton olup kutu doğu yönünde hareket etmektedir şeklindedir. Bu durumu ifade eden şekil aşağıdaki hangisi olabilir? Öncelikle değerli arkadaşlar, yatay zeminde kutuya doğu batı doğrultusunda zıt yönde iki kuvvet uygulanması gerekiyor. A şıkkına baktığımız zaman A şıkkındaki kuvvetlerin yönleri aynıdır. O yüzden A şıkkı ne yapamaz? Olamaz değerli arkadaşlar. B, C, D şıklarında baktığımız zaman hepsinde de zıt yönlü kuvvet var. O yüzden bu olabilir, sıkıntı yok. İkinci öncülüme geçiyorum. Bileşke kuvvet beş Newton'dur demiş. Hemen bakalım. on beş daha beş, beş Newton, beş Newton. Hepsinde bileşke kuvvet beş Newton. Doğu yönünde hareket etmektedir diyor. Hmm, demek ki büyük olan kuvvet doğu yönünde olması gerekiyor. Cevaplara baktığımız zaman bunun yönü batıya, bunun yönü batıya, bunun yönünde doğuya olacak. Cevabımız B şıkkı olacak arkadaşlar. on yedinci sorumuzun cevabı B şıkkıdır. on sekiz numaralı soruya geldiğimiz zaman ise bazı cisimlerin hareket durumları aşağıda verilmiştir. Bu durumlarda cisimleri etki eden kuvvetler dengelenmiş ve dengelenmemiş oluşlarına göre aşağıdaki hangisine doğru eşleştirilmiştir? Bir numara sabit süratle hareket eden otomobil demiş. Dengelenmiş kuvvetler net kuvvet sıfırsa, yani bileşke kuvvet sıfırsa cisim dur-, duruyorsa durmaya devam eder. Eğer hareket halinde ise sabit süratle yoluna devam eder diyoruz. Dolayısıyla arkadaşlar dengelenmiş kuvvetlerden birincisi sabit süratle hareket eden otomobildir. Çünkü sürati sabit olduğu için ne frene basıyor ne gaza basıyor. Sabit süratle hareket ediyor. Yani net kuvvet sıfırdır. O yüzden bir numara dengelenmiştir arkadaşlar diyoruz. İkinci öncülümüze geldiğimiz zaman sürati artarak giden otomobil. Sürati artıyorsa, yani araba hızlanıyorsa bu araba net kuvvet sıfır değildir. Yani dengelenmemiştir diyoruz arkadaşlar buna. Duvarda asılı olan tablo arkadaşlar dengelenmiştir. Durur ve durmaya devam eder. dört numara daldan düşen elma hızlanır arkadaşlar. O yüzden bu da dengelenmemiştir arkadaşlar diyoruz. Cevabımız bir ve üç dengelenmiş, iki ve dört dengelenmemiş olacak. Yani cevabımız A şıkkı olacak arkadaşlar. on sekizinci sorunun cevabı A. on dokuzuncu sorudayız. İnsan kanında oksijen ve karbondioksit taşınmasında görevli olan hücreler aşağıdakilerden hangisidir? Değerli arkadaşlar, insan kanına baktığımız zaman kan plazması ak yuvarlar, al yuvarlar ve kan pulcuklarından meydana geliyor. Kan plazması arkadaşlar vitamin, mineral ve suyun bulunduğu sarı olan kısımda serum elde edilmesinde kullanıyoruz. Ak yuvarlar arkadaşlar vücudumuzun savunmasında, mikropların vücudun korumasında etkiliydi arkadaşlar. Vücudumuzun vücut silahlı kuvvetleri diyoruz hatta buna biz, V S K.
Vücut mikroplardan koruyor polislerimiz. Al yuvarlar oksijen ve karbondioksit taşıyan arkadaşlar yapılardır. Kan pulcukları da pıhtılaşmayı, kan pıhtılaşmasını sağlar arkadaşlar. Dolayısıyla bize sorumuzda oksijen ve karbondioksit taşınması dediği için C şıkkı olacak arkadaşlar. on dokuzuncu sorumuzun cevabı C'dir. yirminci sorumuzda karşınızdayız arkadaşlar. Vücudumuzda oluşan ve uzaklaştırılması gereken atık maddelerin bazıları şunlardır. Bu maddelerin hangi organlar tarafından vücuttan atıldığını gösteren aşağıdaki tablonun hangi satırında hata yapılmıştır diyor arkadaşlar. Su, üre, tuz, su buharı, sindirim atıkları ve karbondioksit. O birinci organımız A şıkkı böbrek. Üre, su ve sindirim atıkları demiş. Değerli arkadaşlar, böbrek boşaltım sistemi organımızdır. Ve boşaltım sistemi organımız olan böbrekten idrar atılır arkadaşlar. İdrarın yapısında süt ve vardır. Yani su vardır, üre vardır, tuz vardır ve vitamin vardır arkadaşlar. Dolayısıyla sindirim atıkları bulunmaz. Çünkü böbrek boşaltım sistemi organıdır. O yüzden A şıkkının bizim için hatalıdır. B şıkkına geldiğimiz zaman ise akciğerden karbondioksit ve su buharı atılır. Evet, nefesimizde karbondioksit ve su buharı vardır. Burada hatta günümüzde maskelerimizde ıslandığını gözlemleyebiliriz. Bu doğrudur. Derimizde terleriz arkadaşlar. Terimizde tuz ve su vardır. Bu doğrudur. Kalın bağırsakta besin atıkları, yani sindirim atıkları, su ve hatta safra da vardır. O yüzden bu da doğrudur. Cevabımız A şıkkıdır arkadaşlar. yirminci sorumuzun cevabı A'dır. Evet sevgili arkadaşlar, Kastamonu İl Milli Eğitim Müdürlüğü Ölçme Değerlendirme Merkezi tarafından düzenlenen altıncı sınıf birinci kazanım değerlendirmesi sınavında fen bilimleri sorularının cevaplarını sizlerle cevapladık. Değerli arkadaşlar, derslerinizde başarılar diliyorum. Kolay gelsin.